Bırak kendini. Sage, bahşettiğin bu canlar. Hiç merak ettin mi kimden alınıyor? Küle çevirin. Dengeyi bozmaya geldim. Ben her yerdeyim. Kapat gözlerini. Arkana bak. Ölümle yüz yüze gelince acaba kimden medet umacaklar? Benimle başlayıp benimle bitecek. Sadece insan olduklarını hatırlayacaklar. Hiçbir şey kalmasın. Harcayın. İşte bu korkunçtu. Ölümden korkuyorlar ha? Oysa çok daha korkunç şeyler var. Ben kör edeceğim, siz saldıracaksınız. Sabin, eskiden becerilerini şifa için kullanırdın. Şaka gibi bu kabustan uyanabileceğinizi mi sandınız? Onları böcek gibi ezdik. Adım attırmayın. Sırtlarını birinizden birine dönecekler elbet. Titreyin, kaçın. Spike bizde değil. Düşene bir tekme daha. Spike'ı bile hatırlayamadınız yani. Bize bulaşamayacaksın. Felaket getir Reis. Hadlerini bilmediler. Siz birer hiçsiniz. Hiç. Kapat gözlerini. Benden bir tane daha. Kaç kez parçalara ayrıldım ben. Kaç kez öldüm. Gerçek korkunun anlamını biliyorlar mı? Onlara göstereceğim. Başlıyoruz. Korku gözlerini kör ediyor. Sakın öleyim deme Sabin. Sırların bana lazım. Bir an bile bırakmaya gelmiyor. Arkandayım. Dayanmak zorundayım. Şu halimize bak Sabin. Canavarlara dönüştük. Ama senin dehşetini etten bir örtü gizliyor. Ölene değil, boşa ölene acı. İndirin duvarlarını. Beni basit bir gölge mi sandınız? Bu duyguya tutunun. Devam etmeliyiz. Hiçbir şey kalmasın. Harcayın. Beş para etmez. Bu kabusu yaşayacaksam düşmanlarım da bana katılacak. Yalnızca bir fani. Gölge etmeyin. Zayıflar. Güzel. Sürpriz oldu galiba. Artık bırak kendini. Bu iyiydi işte. Korkunun tatlı kokusu. Uyku saatleri geldi. Sen beni öldürecektin ha? Bitti. Şimdi onların kabusu olacağım. İçlerindeki ışığı söküp alacağım. Gölgelerim sizi saklayacak. Şimdi bırakamayız. Burası da paramparça. Tıpkı benim gibi. Sabin, sakın ölme. Bu yük hep sırtımda. Bu iş bitti. Phoenix'in ateşini söndüreceğim. Hep doğru seçimi yap. Fedakarlık gerektirse bile gerilimi hissediyorum. Buna izin verme oğlum. Bakın nasıl kaçacaklar. Dengeyi yineledim. Karşımıza çıkacak kadar aptallar. Kendini güvende mi sandın? Arkana bak. Önden gidiyorum. Rage'lerinin sesini keseceğim. Sersem.
Güzel. Odaklanın. Tökezleyecekler. Sonun olacağım Omen. Ucuz kurtaramadınız. Vazgeçmeyin. Toplayın kendinizi. Dağılmak yok. Kendimi toplamalıyım. Bir hatadan ibarettim. Cypher, gerçek suretimi görüyor musun? Korkuyor musun? Kendini güvende mi sandın? Tarih sizi unuttu bile. Benim olanı geri alacağım. Kendime geldim. Peşlerinden bir daha, biraz daha can yakalım. Hadi, bu hikayenin sonunu biliyorum. Işıyan bir şifacıları var. Doğanın dengesine aykırı. Hissedebiliyorum.